Google Gmail'e sessiz sedasız eklediği yeni bir özellikle Gemini yapay zekasının kullanıcıların tüm posta içeriklerine ekleri dahil erişmesine izin verdi. Yani Gemini artık özel yazışmalarımızı hem kendini geliştirmede hem de hakkımızda reklam profili oluşturmak için kullanabiliyor. Aslında buna özellikten ziyade ciddi bir mahremiyet ihlali diyebiliriz. Üstelik bu özellik direkt aktif bir şekilde çalışıyor. Yani maillerimiz çoktan yapay zeka tarafından incelenmeye başlandı. Bu özelliği kapatmak için Gmail'e giriş yaptıktan sonra sağ üstteki ayarlar butonuna basarak tüm ayarları göster seçeneğini tıklıyoruz. Öncelikle genel tabında aşağı doğru inerek akıllı özellikler seçeneğini buluyoruz. Gmail, Chat ve Meet'te akıllı özellikleri etkinleştir seçeneğini devre dışı bırakıyoruz. Açılan pencereden devre dışı bırak ve sayfayı yeniden yükle seçeneğini tıklıyoruz. Sayfa yeniden yükleniyor. Tekrar ayarlarda aynı yere gelerek Google Workspace akıllı özellikler ayarlarını yöneti tıklıyoruz. Ve buradaki seçenekleri devre dışı bırakarak kaydet diyoruz. Evet, bu şekilde Gemini yapay zekasının özel verilerimizi analiz etmesini önlemiş olduk. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.